Merhabalar, Süreyya Kocadağ Dikkatli Saatlere hoş geldiniz.
Merhaba Süreyya Hanım.
Merhabalar.
Bugün ne konuşalım?
Bugün açık kürsü olsun, siz sorun ben cevaplayayım. Sizin kafanıza takılanları olsun bugün.
Günümüzde dikkat çok önemli bir hale geldi.
Evet.
Ama geçmişte bu kadar şeyler, eğitimler yoktu, çalışmalar yoktu. Ne değişti?
Bu kadar çok uyaran da yoktu. Yani işte dikkatin önemi her zaman söylüyoruz. Evet, cep telefonları, tabletler, bunun yanında çok fazla bir hareket halindeyiz. Günlerimiz çok hızlı geçiyor. Oraya yetiş, oraya yetiş. Hem biz yetişkinlerde hem çocuklarda dikkate yönelik sorunlarımız çok fazla ortaya çıktı. O yüzden dikkatin gündemimiz olmasının sebebi budur.
Yeni bir kavram mı dikkat eksikliği eğitimi?
Yani e, aslında çok fazla yeni sayılmaz. Bayağıdır var fakat e, çocuklarda çok fazla yoğun bir şekilde görülmeye başlandığı için e, daha böyle güncelmiş gibi geliyor ve e, özellikle yapılan testler sonrasındaki işte çocukların okullardaki başarısı, işte uyum sağlayamaması gibi sonuçlarla bu gündemimize çok fazla yansıdı ve o yüzden güncelmiş gibi geliyor. Oysa ki e, bu bizim zamanımızda ne söyleyeceğim? Evet, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu bizim zamanımızda da vardı. Bizim zamanımız derken yani bizim okullu olduğumuz dönemlerde vardı ya da hareketli, yerinde duramayan çocuklar, işte e, dikkati dağıldığı için derste başarılı olamayan çocukların hepsinin adı e, tabiri caizse kurt kaynıyordu. Şimdi bunların adı dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu oldu ve e, güncellenip yeniden e, karşımıza çıktı diyebilirim.
Dikkat eksikliği son derece önemli.
Evet.
Ee, peki biz doğru eğitimciyi nereden bulacağız? Yani bu konuda da merdiven altı eğitimler var mı?
Yani tabii ki nispeten var ama burada e, merdiven altından ziyade alan kaymaları var. Evet, bir e, disleksi, dikkat eksikliği, hiperaktivite konusu bizlerin uzmanlığıyken biz bazen farklı alanlara kayabiliyoruz. Farklı alan öğretmenleri bizim alanımıza kayabiliyor. Böyle bir durum var. Fakat e, velilerimiz bu konuda çok bilinçli. Kime hangi konuda gitmesi gerektiğini araştırıyor. Bizlerin eğitimlerini araştırıyor. Biz hangi eğitimlerden geçtik, ortaya ne çıkardık? Ee, çalıştığımız çocuklardan aldığımız verimler, sonuçlar, bunları bazen hatta bazı velilerimiz başka bir öğretmene giden çocukla e, bize gelen çocuğu, ki aynı çocuk bu, kıyaslama yapıyor. Yani gelişme var mı yok mu, biz ne yaptık gibi. O yüzden velilerimiz bilinçli, çok da öyle hani alan kaymasına müsaade etmeden doğru yere doğru şekilde götürüyor. Yani evet, bu çocuğun e, okumayla ilgili sorunu varsa ya da işte daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bu çocuk paragrafı yapamıyorsa Türkçe öğretmenine gidiyor. Okuduğunu anlama, odaklanma ya da işte akıcı okumayla ilgili sorunları varsa veya işte çocuk B'leri, D'leri, P'leri karıştırıyorsa veya işte yerinde duramıyorsa, dış sese karşı duyarlıysa veli zaten nereye gelmesine gerektiğini çok iyi biliyor.
Biz veliler olarak çocuklarımıza özel önem vermek istiyoruz. Özel eğitimler vermek istiyoruz. Özellikle iyi eğitim alsın diye özel okullara gönderiyoruz.
Evet.
Ama kazancı aynı şekilde olmuyor. E, geri dönüş aynı şekilde olmuyor.
Hı hı.
Nerede hata yapıyoruz?
Evet, bu güzel bir soru. Şöyle bir şöyle diyeceğim burada. Evet, bizler çocuğumuzun matematiği kötü, direkt hemen gidiyoruz matematik öğretmeninden ders alıyoruz. Veya işte çocuğumuzun fizik dersi kötü, hemen gidiyoruz fizik öğretmenine en iyisini buluyoruz, ders alıyoruz. Ancak çocuğumuza bakmıyoruz. Yani çocuğumuz doğru okuyor mu? Odaklı mı? Veya dikkatini verebiliyor mu? Ya da ne zaman yoğunlaşıp ne zaman kendini relaksa bırakabileceğini biliyor mu? Ya da e, dikkatini yönetmeyi biliyor mu? Ki zaten dikkat süremiz on dokuz saniyeye düşmüş. Bunu birçok verilerden öğreniyoruz. E, böyle bir durumda önemli olan çocuğun dersi almaya hazır bulunuşluluk hali. Biz bunları gerçekleştirmeden direkt çocuğumuzun matematiği kötü, gidip matematikten ders aldıralım, sınavı kazanır diye bir algımız var. Oysa ki çocuğun temelini oturtturup ondan sonra bu özel derslere alınması çok daha sağlıklı.
Dikkat eksikliği eğitimi konusunda çocuğa eğitim vermek yeterli mi yoksa velilere de bir şekilde eğitmek gerekiyor mu bu konuda?
Tabii ki velilerimizi de eğitmek gerekiyor. Yani şimdi burada benim, evet benim seanslarım biraz uzundur çünkü çok e, fazla action var diyelim, işte odaklanmasıydı, okumasıydı, algılama hızıydı derken süreç uzuyor. Tabii de en önemlisi velinin çocukla olan iletişimi. Yani ben hep derim ki velilerimize lütfen çocuklarınızla konuşun. İşte yemek pişirdiğinizde yemeğin içinde ne olduğunu anlatın. E, nasıl sorularını sorun. Çünkü e, dil gelişimi başka bir şey. Yani ben burada e, çocuğun aileyle olan iletişimini çok önemli buluyorum. Yani e, benim burada verdiğim bir saatlik bir dil gelişimi çok fazla işine yaramayacak. Önemli olan orada aileyle, aile içindeki iletişim ki Türkçe birazcık e, anlamın kaymalarının olduğu, kinayelerin olduğu, örtülü anlamların olduğu, soyut somut kavramların iç içe geçtiği bir dil. O yüzden çocuk en iyi şekilde dili evde öğreneceği için, ki bu da dikkatin içerisindedir, okuduğunu anlamanın içerisindedir, yorumlayabilme becerisinin içindedir. O yüzden ben derim ki lütfen Aile olarak çocuğunuzla iletişimde kalın. Yani her şey ders değil. Çocuk sosyalleşerek de öğrenir. Çünkü e, çocuğun öğrenme şekli çok fazla. Duyarak öğrenir ki hepimiz böyleyiz aslında. Görerek öğreniriz, dokunarak öğreniriz. Bırakın izin verelim. O çocuk işte o keki yapsın, o mutfağı dağıtsın. Ben hep bunları söylerim. Nasılsa o mutfak toplanır. Ama o çocuğun öğrendiği yanına kârdır. Çünkü ilerleyen dönemde şöyle bir baktığımızda evet ailelerimize çok iş düşüyor. Çocuklarımıza bir iş yaptırmıyoruz. Aman diyoruz sen dersini çalış. Aman sen dersini çalış. Sonra bir bakıyoruz bu çocuk ampul değiştiremiyor diye çocuğa kızıyoruz. Veya işte bir odasını düzleyemiyor diye çocuğumuza kızıyoruz. Oysa bir bakıyor muyuz kendimize derim. Bu aynı şey benim için de geçerli. Ben de bir anneyim. Ve derim ki lütfen çocuklarımıza bir şeyler yaptırtalım. İşte aileye düşen esas görev aslında bunlar. Böyle de söyleyebilirim bu konuyu.
Aileler bu konuda ne kadar bilinçli? E, dikkat eğitimi ve odaklanma eğitimini yeterince önem veriliyor mu yoksa pas mı geçiyorlar?
Ne yazık ki hayır. E, pas geçiliyor. Çünkü insanların önem derecesi sınav. Çocuğumuz sınavı kazansın. Bazı Mersin'de kodlanmış okullar var. Mersin için konuşuyorum bunu. Bu okula gönderirsem çocuğum sınavı kazanır. Hayır, okul sınavı kazandırmaz. Çocuğun içerisinden gelen azim sınavı kazandırır. Coşku sınavı kazandırır. Çocuğun e, hazır bulunuşluluk hali sınavı kazandırır. Yani bazen e, çocuklar kapasitesini ve potansiyelini çıkartamıyor ortaya. Burada okulda yine hangi okula gönderirseniz gönderin, her zaman söylerim. Öğretmenlerimiz zaten gerekli eğitimi veriyorlar. Gerekli müfredatı çocuklarımıza uyguluyorlar. Ama dediğim gibi hiçbir okulda birebir e, dikkat çalışması yok. Özel çalışmalar yok. Kreatif düşünme becerileri çalışmaları, bunların hiçbiri yok ne yazık ki. O yüzden ailelerimiz genel olarak sonuç odaklı olduğu için ana katmanı kaçırıyorlar. Yani altyapıyı kaçırıyorlar. Altyapının üzerine bir şey olmayan altyapıya siz ne kadar bir şey oturtturabilirsiniz ki sonra çöker. E bu çocuklar zaman içerisinde dikkatini yönetmeyi bilmiyor, doğru okumaya da hataları oluyor veya bilgi eksikliği olmamasına rağmen soru kaçırıyorlar. İşte bunların olmaması için e, velilerimizin de bilinçlenip çocuklarımıza öncelikle, öncelikle dikkatin önemini anlatması lazım. Velilerimizin de ve her şeyden önce çocuğumuzun yani dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, disleksi, diskalkuli gibi özel öğrenme güçlüğü gibi teşhisler konmamış bile olsa çocuğun odaklanmasıyla ilgili ki dışsal uyarıcı çok fazla, düşünceler çok hızlı akıyor beynimizin içerisinden. Bunları yönetebilmesini öğrenmesi için bile dikkat eğitiminin önemi çok fazla.
Bizi ilk defa izleyenler için e, dikkat hayatımızda neden önemli bu kadar?
Hı hı. Yetişkinlerdeki dikkati söyleyeyim. Yemek yapıyoruz biz kadınlar. Anlık dikkatimiz bir anda dağıtıyor, dağılıyor. Elimizi kesiyoruz. Veya odağımız başka bir yere kaçıyor. Ocakta pişen yemeği unutuyoruz, yakıyoruz. Veya anlık bir kaymayla, dikkatimizin kaymasıyla, yani el göz beyin koordinasyonuyla beraber yemeğin tuzunu fazla atıyoruz. Bunların hepsi dikkat. Erkeklerde de en fazla dikkat ettiğimiz olaylar trafik kazaları. Şimdi bu anlık dalmalar, işte ya da işte cep telefonuyla oynamalar, dikkatin başka yöne kayması. Kazaların birçok sebebi bu yüzden oluyor. Yani burada da dikkati yönetmenin, öncelikleri belirlemenin, bunların hepsi yine dikkat. E, tabii ki çocuklardaki dikkat de e, çocuğun aslında kendi performansını ortaya çıkartması ile ilgili. Evet, e, ne yazık ki sınavlar tek, işte bir yılda L G S bir kez yapılıyor ve o L G S'de çocuk yaptı yaptı, sonrası zaten e, hayatının çizgisi değişiyor. O yüzden e, çocuğun dikkatli olması, konuyu bilmesine rağmen soru kaçırmaması için dikkatin önemi çok fazla. Kendi potansiyelini daha iyi çıkartabilmesi için dikkatin önemi çok fazla. Yani aslında e, dikkat hayatımızın her noktasında var, olmalı. Çünkü dikkatli olmazsak hayatımız tehlike altında ve de hani şöyle bak, baktığımızda olaya karşıdan karşıya geçiyoruz. Dikkatli olmazsak, sağımıza solumuza bakmazsak, e, sürücü de eğer bir dikkat kaybı yaşıyorsa anlık olarak hayatımız risk altında. Yani dikkat bu durumda her şeydir diyebilirim.
Dikkat eğitimi derslerine dönecek olursak, e, atölyeler, grup seansları, online eğitimler, siz neler yapıyorsunuz?
Bir kere ben atölye yapmam. Yani evet, duyuyoruz farklı yerlerde atölye yapıyoruz. İşte iki saat süren dikkat atölyesi veya işte e, grup dersleri duyuyorum. Ben bunu karşıyım. E, hiçbir zaman e, grup ders yapmam. E, birebirdir benim seanslarım çünkü şöyle bir şey. Çocuk orada bir hata yapıyor seans anında. Yanında bir başkası varken ben onun hatasını gösterirsem o çocuk bir daha o seansa gelmek istemez. Veya bazen başka bir çocukla konuşacağım, olay başka, başka bir çocuk başka bir şey istiyor. Onun dengesini kurabilmek için ve çocuğu dikkatli bir şekilde seans anında tutabilmek için benim zaten birebir yapmam lazım. Evet, grup seansı yapan meslektaşlarım var, saygı duyuyorum. Online'da ise e, çocuğu öncelikle iyice tanırım, ihtiyacını tespit ederim.
Ve e, kendi sistemimi ona açarım. Çok enderdir online seans aldığım, kıramayacağım kişilerdir. Onun dışında benim çalışmalarım e, birebirdir. Şartlarım uyuyorsa ancak online seans yaparım. Evet, bir hiperaktivitede e, cihaz kullanıyoruz. Ben o çocuğu e, cihaza e, cihaz takamayacağım için ben o çocuğu online seansa alamam. Tam tersi, evet, e, başka bir yerdeki arkadaşımla görüşün derim. Veya e, Instagram'dan çok fazla online seans e, talebi geliyor. İncelerim, çocuğun durumunu değerlendiririm. Gerekiyorsa veliyle telefonla görüşürüm. E, çocuğun gerçekten bir online seansa değil, yüz yüze seansa ihtiyacı varsa ilgili kuruma yönlendiririm. Veliye de derim, yani evet ben tanımıyorum, e, lütfen siz araştırın. Ona göre lütfen birebir seans aldırın. Yani e, bu gibi durumlarda yüz yüze birebir seanstan daha iyisi yoktur. En doğru sonuç burada alınır ve e, bir de şöyle bir durum var. Dikkat, odaklanma, kreatif düşünme, okuduğunu anlama becerileri, bunların hepsi süreçle ilgili. Yani sürecimiz uzun. Yani ben e, bir seans, iki seans, üç seansa sonuç alamadığımız şeyler e, ve bazen dönem dönem çocuklarda yaşadığımız e, kalem tutma bozukluğunu varıncaya kadar bunları üç beş seansta halletmemiz mümkün değil. O yüzden e, sürecimiz uzun. E, velilerimiz bunu bilir çünkü hani bir ilaç kullanmıyoruz çocuğa. Doğru yapma alışkanlığını kazandırdığımız için sürecimiz uzun.
Ee, biz veliler olarak şu anda ilk yapmamız gereken şey ne? Çocuğumuza bu konuda eksik mi değil mi nasıl anlayacağız?
Öncelikle testler var. Testler yaptırılabilir ama hekim kontrolünde, ama bizim tanı olarak değil sadece durumu görmek amaçlı yaptığımız testler var. Bunlar yapılabilir. Çocuğa erken müdahale yapılabilir ve en önemli süreç bizim yaptığımız işte ki en fazla bu dönemde ortaya çıkıyor. Birinci sınıfa başlarken, yani harflerin karışması, işte öğretmeni dinleyememesi, sürekli hareket etmesi, ayakta durması ki bunlar aslında hiperaktivite doğru kullanıldığında iyi bir şeydir. Bunu her zaman söylerim. Velilerin öğretmenle beraber, öğretmen gözetiminde, öğretmenlerinden doğru bilgiler alaraktan, karşısındaki çocuğu doğru inceleyerek, kendi çocuklarını gözlem altına alıp ona göre gerekli müdahaleleri yapması. Yani evde e, baskı, şiddet değil, tam tersi e, buradaki çocuğun neler yaptığını doğru gözlemlemesi lazım ve hataları varsa, yani e, şöyle bir de bir durum var, hataları varsa diyorum, e, bazı velilerimiz çocuğunda olan bu tür e, ufak tefek sorunları kabul etmiyor.
Nasılsa geçer, nasılsa halleder. Ya hallolmuyor işte. İlla ki bunu ben de diyorum ya bir ebeveynim. Çocuğumda bir e, yanlış gördüğüm yer varsa bunu kabullenip müdahale etmek durumundayım. Yani çocuğum odaklanmıyorsa, ya nasılsa odaklanır, bu ensesine iki tane demekle olmuyor. Bunların da eğitimi olduğunu, velilerin öncelikle çocukları gözlemleyip ona göre doğru yerde doğru nokta atışı yapmaları gerekmekte.
Çok faydalı, çok güzel bilgileri veriyorsunuz. Peki insanlar size nasıl ulaşacaklar, nasıl iletişim kuracaklar sizinle?
Süreyya Kocadağ nokta com nokta tr'den, e, telefon numarasından, iletişim adreslerinden, Instagram'dan, mail yoluyla her kanalda e, mevcut bilgilerimiz var. Bununla beraber e, Google'a yazdıklarında Süreyya Kocadağ diye karşılarına e, bütün iletişim bilgilerim çıkacaktır.
Teşekkür ederiz Süreyya Hanım.
Ben teşekkür ederim.